Buyur evladım, kime baktın? Merhabalar amcacığım. Ben gönüllü sağlık hizmeti veriyorum. Ücret almıyorum. Evleri tek tek geziyorum. Yaşlı insanları kandır şey e, kontrol ediyorum. Sağlıklarına kavuşturuyorum ya. İçeri geçebilir miyim? He, evleri geziyorsunuz. Yaşlı insanları kontrol ediyorsunuz. Ne güzel bir hizmet. Tabii ki evladım, buyur ya buyur. Tabii ki amcacığım. Tabii ki. Tırın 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 tırın. Tüh. Ninen de burada olsaydı onu da kontrol ederdin evladım ya. Ne? Teyzem mi? He, olmadı daha. He amca olsaydı onu da kontrol ederdik ama başka sefere. Neyse geç otur şöyle de e, derdine çare olayım ben ya. Tırın tırın tırın. Evladım tekrar hoş geldin. Vallahi Allah razı olsun ya. Böyle yaşlı insanları demek kontrol ediyorsunuz he. E, beni nasıl muayene edeceksin yeğenim? Amcacığım o iş kolay. Sen bir bardak su getir. E, yalan suyu çeşmeden doldur. Böyle damla damla en azından on beş dakika bana fırsat doğdur ki etrafı araştır. Yani su dolsun ki çok güzel tedavi yapayım canım benim. Su mu? İçeceksin herhalde. He tamam getireyim evladım. Ay. Ay. He he içeceğim, hem tedavi yapacağım sana canım benim. Ama ben gel demeden gelme ha. Damla damla damlasın. Lan moruk gitti. Şu etrafı bir araştır Mustafa bakayım. Yavrum moruk. Ulan paraya bak lan, dolar lan dolar lan. Amcacığım benim işim bitti, gelebilirsin canım. Evladım damla damla anca bu kadar doldu. Niye acele ettin ki? Amcacığım acele etmedim. Vakit doldu. İşimi bitirdim. Yani e, sen o suyu al, balkona geç. Ben sana amca gel diyene kadar gelme. Tamam mı? Hadi canım benim. Gitti balkon. Neyse kalem de ona kalsın ya. <laughs> Evladım. Ya kaç saattir burada bekliyorum ya. Allah Allah. Ne? Ne? Alo. Efendim. He hısım. Ya haç parası hazır evde yatıracağım da sağlıkçı geldi. Beni kontrol edecek. Su doldurdum. Balkonda bekliyorum bardakla. Ne? Ne diyorsun sen? Şu an içeride oturuyor. Yok canım. Ne? Sağlıkçı.
Sa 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 sağlıkçı yok. Paralarım. Allah'ım gitti şacı param gitti.